Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzım mesajı ve olmasın. Ben şerefin din alimi. Sayın dinleyiciler, sohbete başlıyorum din hakkında. Din hakkında. Şimdi efendim, İslamiyet'e muhabbet beslemek lazım. Ne gibi? Şunu anlamak lazım. İslamiyet efendim ne varsa hepsi güzeldir. A'dan Z'ye kadar, baştan sona kadar. İbadet de hepsi de güzeldir efendim. İtaat etmek lazım. Allah ve Resulüne efendim itaat etmek lazım. Bize her şey Allah-u Teala tarafından gelir. Sağlıkta, sıhhatte, malda, mülk, her şey Allah-u Teala Allah-u Teala tarafından gelir. Bu kesindir. Allah-u Teala buyuruyor. Bence istediğimi zengin edeyimdir, istediğime, isteyene de ilim vereyimdir. Harcı harcı paran, paran tükenir, ilim öğrenir, ilim artar yani bu iş böyle. Bir iş efendim, evlenirse zengin olur. Dinin yarısı tamamlanmış olur iş efendim. Bu iş böyle. Şimdi şunu anlamakta fayda var efendim. Sayın dinleyiciler. Hak din İslam'dır. Bu böyle. Yahudilik gibi, Hristiyanlık gibi bir İslamiyet de bir, bir dindir. Bu İslamiyet büyük bir dindir. Büyük bir kavramdır. Kavramdır. Allah da Allah ve Resulüne itaat demiş efendim. Allah da kulluk vazifemizi de yapmış efendim. İslamiyet bütünüyle hakikattir efendim. Son ahdin İslam'dır efendim. Ebedi, a, a, dünya üç gündür. Geçmiş ve efendim gelecek ve efendim şimdi. Geleceğe göre planlar yapmak lazım. Ne gibi? Ben ibadet, Allah-u Teala ibadet edersem, Kur'an-ı Kerim öğrenirsem, işte Allah-u Teala efendim ibadet dediği şeyi yaparsam ne, ne olur? Bir düşünün. Bir ibadet, Allah-u Teala ibadet ederse pişman olmaz. Bu iş her şey Rabbim Allah'tır. Allah-u Teala bilir efendim. İslamiyet son dindir efendim. Her şey Rabbim Allah'tır efendim. Dağlar da Rabbim Allah'tır. Her şey Rabbim Allah'tır efendim. Her şey Rabbim Allah'tır. Allah-u Teala bilir. Allah-u Teala efendim kulluk vazifemizi de yapalım. Ne gibi?
Bak İslamiyet gelmiş. Yahu, Hristiyanlık geldi, Yahudilik bitti. İslam geldi, Hristiyanlık ve efendim Yahudilik sona erdi. Büyük hakkın İslam'dır. Bu kesin böyledir. Büyük hakikat sünniliktir. Bu kesin böyledir. Vehhabisi, Şiisi, Rafizi, Müteharisi bunlar illa itikat ne kadar inancı, inancı sünnet değilse ne gibi? İnan, ne gibi? Pa, yala, İslam dininde sonra da kola palavra yalanla inanıyorsa o illa cehenneme gidecektir. Yalanla inanıyorsa. Bu iş böyle olacak sayın dinleyiciler. Bismillahirrahmanirrahim. Hakimiyet Allah'ındır. İslamiyet her şeyle süperdir, güzeldir. Her şeyle güzeldir. Manevi haktan İslamiyet'i yaşamak lazım efendim. Ebedi ahirettir. Ahiret ebedidir efendim. Şimdi şunu anlamakta fayda var efendim. Allah için size söylüyorum. Allah ve Resul emrine itaat edersen ne kadar çok şey kaybeder cehennem var. Yani muhafaza Allah cehenneme girsin. Allah bütün azabı muhafaza eder. Bu kesin. Dikkat edin efendim. Maalesef ki yanılıyoruz. Çok hatamız var. Çok günah. Hata üstüne hata yapıp günah üstüne günah yapıp pişman olalım. İş kalpte bitiyor. Niye? Kalp Allah'ı aşağılarsın kalp. Allah diyor ben bir yere sığmadım mümin kulumun kalbinden bak, bak dikkat edin. Hristiyan, Hristiyan, Yahudi veya bidat ehli değil mi? Mümin kulumun kalbinden bak. Ne anlatıyor bunlar efendim? Yani Sünniler, altını direkt söylüyor, bunlar açıklandı. Sünniler, mümini, ben bir yere sığmadım mümin kulumun kalbinden başka diyor Allah. Anlayacağınız göre bu iş böyle. Müslüman, yine söylüyorum Müslüman, estağfurullah, affedersiniz. Müslüman. Şimdi sakin bile dinleyiciler. Şimdi haktır İslam'da. Bütün seriyle hakikat İslam'dır efendim. İslamiyet'i doğru anlamak lazım. Allah ve Resulüne itaat etmek lazım efendim. Şimdi İslamiyet'i doğru anlamak lazım efendim. Bak ben de şunu diyebilirim. Sakal bırakmayacağım. Bıyık bırak, pala bıyık bırakmak istiyorum. Bunu bıyık bırak. Sakal sünnet-i Resul diye bırakıyor. Uzamıyor da. Bu çenemde burada da kenarlarında gözüküyor efendim. Bir eski yana bakın maalesef. Türkiye'deki be, burada Türkiye'de bebe keserse kendini o da gidiyor. Kesmese o da kalacak. Bu iş böyle olacak. No. Şimdi Hak da İslam'mış efendim. Bu, İslam, bu İslam dini bütünüyle hakikattir, haktır. Bismillah. Affedersin yine su içiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet bak. Şimdi şunu anlatmakta fayda var. Cehennemde hak, cennette, cennet, cehennemde de olacak, cennette de olacak. Bu iş böyle. Cehennem diyecek ki efendim, daha var mı, daha var mı, daha var mı? Allah da haşa ve kella ayağını başlayacak diyecek ki yeter yeter diyecek. Tabi Allah da ayağı haşa ve kella biz insanlar gibi, biz insanlar gibi, yaratılanlar gibi de değil. Hiçbir şeye benzemiyor bu iş böyle. Allah da haşa ve kella bir cisim, bir dişim, cisim değil yani hiçbir şeye benzemez. Allah da selbi sıfatı vardır efendim ve zat-ı sıfatı vardır. Selbi sıfatı vücut, vücut varlık demek. Kıyam bize de varlık, kidem, bekaveti, muhalefet. Bir de selbi sıfatı. Bu da eli de ayağı da koluydu bacağı haşa ve tabii ki insan gibidir. Hayat, ilim, irade, kudret, tekbir, basar ve semi. Burada Allah eli, kolu, ayağı. Tabii ki insanlar gibi değil de bu iş böyle. Allah da her işe Rabbini kesinlikle. Şimdi şöyle düşünelim efendim. Bir gün öleceğiz. Yine su içim affedersiniz bir Allah. Ebediyet ve ahiret var. Dünya, dünya üç gündür. Geçmiş, gelecek ve şimdi. Hayat, İslamiyet'i anlamak lazım. Allah ve Resulü emrini itaat etmek lazım efendim. Şimdi şunu anlamak, şunu anlamakta fayda var efendim. Ölüm ve ebediyet ve ahiret var. Gördüğümüz çok Müslüman diyebilir ki kendisi cennetlik görebilir ama cehennemlik haberi yok. Niye? En iş namazdan başla. Namazımız tam olması lazım. İlla en az efendim beş vakit namazımızı kılmak lazım. En az efendim beş vakit namazı kılmak lazım efendim. Her işin Rabbi Allah da Allah birdir. Dağların taşın Rabbi Allah da her işin Rabbi Allah'ın işisi var. Allah da kulluk vazifemizi doğru yapamış efendimiz. Yine su içim affedersiniz.
Ben böyle bakıyorum efendim, bizim yurt dışında oğlan camiye geliyor. Böyle tanıdık. Amcaoğlu dedi ki ben Yahudiyim dedi. Allah camiye geliyor. Böyle kişiler var yani. Böyle kişiler var yani. Affedersiniz. Onun için dikkat etmek lazım efendim. Ümmeti Muhammed olarak İslam'ın ipini ve sünneti ve şeriatı ipine sımsıkı sarılalım efendim. Allah ve Resulüne itaat demiş efendim. Allah ve Resulüne illa de dikkat demiş efendim. Allah ve Resulüne İslam ve şeriat Kur'an'ı sünneti hadis ayet ipine sımsıkı sarılalım. Evliyalar sözüne sımsıkı sarılalım. Süre dönünce Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Alım mesele alması ben şeddini alımı.